Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletinin sevgisi ve güveninden alan vatan, millet ve bayrak sevgisini en büyük faziletlerden, en mukaddes vazifelerden bilerek canını seve seve feda eden kahraman Mehmetçiklerimiz 22-23 Aralık tarihlerinde bölücü terör örgütü mensuplarınca gerçekleştirilen sızma girişimi ve hain saldırılarda bir kez daha göğsünü siper etmiş, bekamıza kasteden hainlere geçit vermemiştir. Bu saldırılarda şehit olan kahraman silah arkadaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hain terör saldırıları sonrası Irak ve Suriye'nin kuzeyinde bulunan terör hedeflerine yönelik icra edilen hava harekatlarıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak, petrol tesisi ve depolardan oluşan toplam 71 hedef başarıyla imha edilmiştir. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmayan kahraman Mehmetçik, çatışmalar, ateş destek vasıtaları ve hava harekatları ile bölgede toplam 59 terörist etkisiz hale getirmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Böylece 81'i son bir haftada olmak üzere yıl içerisinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 2201'e ulaşmıştır. Sayın Bakanımız beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile 22-23 Aralık'ta teröristler tarafından gerçekleştirilen hain saldırılar sonrası düzenlenen hava harekatlarını Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden sevk ve idare etmiş, ardından bölgeye giderek şehitlerimiz için Şırnak ve Hakkari'de düzenlenen uğurlama törenlerine katılmış ve menfur terör saldırılarında yer alan personelimizi hastanede ziyaret etmiştir. Ziyaretleri çerçevesinde Şırnak'taki 23. Piyade Tümen Komutanlığı ile Hakkari'deki Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunarak devam eden operasyonlar için talimatlar veren Sayın Bakanımız, halihazırda üst bölgelerinde ve hudutlarımızda zorlu iklim, arazi şartlarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadelesine tüm terör inleri yıkılıp tek bir terörist kalmayıncaya ve eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar aynı kararlılıkla devam edeceğini vurgulamıştır. Değerli basın mensupları, tehditleri sınırlarımıza dayanmadan kaynağında bertaraf etmeyi öngören terörle mücadelede yeni güvenlik konsepti kapsamında Irak'ın kuzeyinde 2019 yılında başlatılan Pençe serisi operasyonlar ile çok sayıda terörist etkisiz hale getirilirken yine çok sayıda mağara, sığınak, barınak, silah ve mühimmat ele geçirilmiş, terör örgütüne ağır darbe indirilmiştir. Böylece yurt içinde bitme noktasına gelen bölücü terör örgütünün Irak'ın kuzeyinden de ülkemize yönelik saldırıları engellenmiştir.
PKK-KCK terör örgütünün kullandığı sığınak, barınak ve lojistik tesisleri imha etmek, teröristleri etkisiz hale getirmek ve bölgede alan hakimiyeti tesis ederek hudut emniyetini ileriden sağlamak maksadıyla icra edilen pençe operasyonları kapsamında 27 Mayıs 2019'da Hakurk'a başlatılan Pençe 1, 12 Temmuz 2019'da Pençe 2 ile genişletilmiş, sağlanan alan hakimiyetinin artırılması maksadıyla Haftanin'e 23 Ağustos 2019'da Pençe 3 ve 16 Haziran 2020'de Pençe Kaplan, 23 Nisan 2021'de Avaşin Basyan ve Metina bölgelerine yönelik eş zamanlı olarak başlatılan Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım ile terör örgütü üzerindeki baskı daha da arttırılmış. 17 Nisan 2022'de Zap, Metina ve Avaşin bölgelerine başlatılan Pençe Kilit operasyonu ile toplamda 2453 kilometre karelik alan kontrol edilerek kilit kapatılmış ve Irak hududumuzun ileriden kontrolü tamamen sağlanmış, alan hakimiyeti genişletilmiş ve terör örgütünün hareket serbestisiyle eylem kabiliyeti büyük ölçüde engellenmiştir. Bahse konu operasyon serisiyle girilemez denilen yerlere girilmiş, ulaşılamaz denen yerlere ulaşılarak toplam 1655 bölücü terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilmiş, 4999 mayın ve el yapımı patlayıcı imha edilmiş, 2472 mağara ve sığınak kullanılamaz hale getirilmiş, 2934 silah ve yaklaşık 1 milyon 377 bin mühimmat ele geçirilmiştir. Bu operasyonlara ilave olarak planlı ve ani hava harekatları ile gece gündüz ve her türlü hava şartlarında sınırlarımızdan yaklaşık 150 kilometre derinlikte bulunan Asos ve Kandil gibi terör yuvalarına harekat icra edilmekte ve teröristlerin barınakları yerle bir edilmektedir. Böylece teröristlere ağır bir darbe indirilerek sınırlarımızın ve vatandaşlarımızın güvenliği sağlanmış, bir gece ansızın terör ünlerini yerle bir etme kararlılığımız gösterilmiştir. Bir kez daha hatırlatıyoruz ki Suriye ve Irak'taki tüm operasyonlarımız Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda komşularımızın egemenlik haklarına ve toprak bütünlüğüne saygılı olarak masum sivillerin, dost unsurların, tarihi ve kültürel varlıklar ile çevrenin zarar görmemesi için her türlü tedbir alınarak icra edilmektedir. Tek hedefimiz teröristlerdir. Ve PKK, KCK, PYD, YPG ve DAEŞ'in Suriye ve Irak'taki tüm unsurları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da meşru hedefimizdir. Kıymetli basın mensupları, son dönemde bazı basın yayın organları ve sosyal medyada yapılan haber ve paylaşımlarda yaşanan olaylarla ilgili bilgilerin resmi açıklama yapılmadan bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde eksik veya yanlış paylaşıldığı ve yayıldığı gözlemlenmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz şehit ve yaralı personel olması durumunda olay ve durumun tüm boyutlarını dikkate alarak ve yürürlükteki mevzuat kapsamında hareket etmektedir.
Bu kapsamda aileler, olay hakkında sağlıklı bilgilendirme yapmak ve ailenin içinde bulunacağı ruhsal durum sonucu ortaya çıkabilecek olumsuzlukları engellemek adına içerisinde sağlık personelinin de bulunduğu bir heyet tarafından bilgilendirilmektedir. Şehit yakınlarının haberi bu amaçla kurulan heyetten öğrenmesi, haberin farklı adreslerde veya illerde ikamet eden yakınlarına aynı anda ve mutlaka ailenin evinde yüz yüze görüşülerek verilmesi, ailesine haber verilene kadar şehidin kimlik bilgileri ve olay içeriği hakkında bilgilerin basın veya ilgisi olmayan kişi ve kurumlarla paylaşılmaması esastır. Olayın meydana gelişi, değerlendirilmesi, otopsi işlemleri ve ailelerin bilgilendirilmesi dahil tüm süreç tamamlandıktan sonra kamuoyuna resmi açıklama yapılmaktadır. Dolayısıyla başta asker ailelerimiz olmak üzere milletimiz için oldukça önemli, hayati ve hassas olan bu konuda henüz ailelere haber verilmeden ve resmi açıklama yapılmadan bilgi, haber ve görsel paylaşılmamalıdır. Milli birlik ve beraberliğimiz ile bekamıza yönelik terör tehdidinin bir diğer boyutu da bilgi kirliliği oluşturarak kara propaganda ile başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere güvenlik güçlerimizin ve halkımızın moral ve motivasyonu olumsuz etkilemeye yöneliktir. Bazı yorum, paylaşım ve değerlendirmelerle terör örgütünün kara propagandasına ve dezenformasyonuna alet olunduğu gözlemlenmektedir. Bu konuda tüm kesimler bilinçli ve sorumlu hareket etmeli, teröristlere ve teröre müzahir gruplara fayda sağlayacak tutum ve davranışlardan uzak durmalı ve yalnızca resmi açıklamalara itibar edilmelidir. Değerli basın mensupları, Suriye'de hareket alanlarımızda oluşturan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri devam etmektedir. Nitekim yıl içerisinde birliklerimize yönelik gerçekleştirilen 496 taciz ve saldırıya gerekli karşılık verilerek 27'si son bir haftada olmak üzere 1502 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bölgede güvenlik ve istikrarın sürdürülmesi için gerekli tüm tedbirler alınmakta, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşlerinin sağlanmasına yönelik çalışmalara devam edilmektedir. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve etkin tedbirleriyle korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 138 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 5'i FETÖ, 1'i PKK-YPG ve 1'i DAEŞ'li olmak üzere 7'si terör örgütü mensubudur. 3321 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 13.640'a yükselmiştir. Bu şahıslardan 420'si FETÖ mensubu olmak üzere toplam 605 terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir.
Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 207.289 olmuştur. Yine son bir hafta içerisinde yapılan operasyonlarda yaklaşık 34 kilogram uyuşturucu ele geçirilmiştir. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliği ile mavi ve gök vatanımızda hak ve menfaatlerimizin korumanın yanı sıra milli meselemiz olan Kıbrıs, iki devlet tek millet anlayışıyla bir ve beraber olduğumuz Azerbaycan, tarihi ve kültürel bağlarımız olan Balkanlar, 500 yıllık dostluk ve kardeşlik ilişkilerimiz bulunan Libya başta olmak üzere birçok coğrafyada kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davalarına destek olmayı sürdürmektedir. Bu vesileyle köklü tarihi ve kültürel ilişkilerimizin olduğu Libya'nın bağımsızlık gününü bir kez daha kutluyoruz. 21 Aralık'ta Bakanlığımız ve Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı heyetlerinin katılımıyla Washington'da Türkiye Cumhuriyeti ve Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Düzeyli Savunma Grubu toplantısı icra edilmiştir. Toplantıda ikili savunma, askeri eğitim ve savunma sanayi işbirliğinin yanı sıra bölgesel ve uluslararası güvenlik meseleleri üzerine müzakereler ve görüş alışverişinde bulunulmuştur. Bir sonraki toplantının önümüzdeki yıl Türkiye'de yapılması planlanmaktadır. Diğer yandan Sayın Bakanımız tarafından 25 Aralık'ta Sayın Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak Türkiye'de gelen Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı makamında kabul edilmiştir. Gazze ile ilgili ilk günden bu yana sergilediğimiz insani ve adaletli tutumumuzu bugün de sürdürüyoruz. Filistinli kardeşlerimizin daima yanlarında olduk. Önümüzdeki dönemde de yanlarında olmaya devam edeceğiz. En kısa zamanda kalıcı bir ateşkes ilan edilmesi temennisiyle Filistin meselesi adil bir sonuca kavuşturulmadan bölgemizde kalıcı bir barışın mümkün olmayacağını bir kez daha ifade ediyoruz. İsrail'in işgali son bulmadan sorunun çözülemeyeceğini, egemen ve bağımsız Filistin devletinin bir an önce kurulması gerektiğini tekrar ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin harbi hazırlığının en üst seviyede tutulması maksadıyla ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine de aralıksız devam edilmektedir. Bu çerçevede 19-25 Aralık tarihleri arasında NATO güvence tedbirleri çerçevesinde havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından Romanya hava sahasında uçuş görevi, 27 Aralık'ta ise TCG Preveze denizaltımız tarafından Doğu Akdeniz'de ilk milli ağır torpidomuz Akya ile harp atışı başarıyla gerçekleştirilmiştir. 26-28 Aralık tarihleri arasında ise Azerbaycan'da hibrit tehditlere mukabele tatbikatı icra edilmektedir. Diğer taraftan NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait ALS Butrinti tarafından İzmir'e, Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi kapsamında Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait FGS Baden-Württemberg tarafından ise Mersin'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmektedir. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz planlandığı şekilde devam etmektedir. Asil milletimizin desteğiyle şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine, kahraman gazilerimiz ve silah arkadaşlarımıza destek olan Türk Silahlı Kuvvetleri Dayanışma Vakfı'nın 24. kuruluş yıl dönümünü kutluyor, başarılı çalışmalarının devamını diliyoruz. Sonuç olarak Millî Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri, Cumhuriyetimizin ikinci asrında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda yeni yılda da ülkemizin ve milletimizin güvenliği ve huzuru için terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi başarıyla yerine getirme azim ve kararlılığındadır. Ayrıca Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 104. yılında Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, şehadetlerinin 90. yıl dönümünde başta Asteğmen Kubilay, Bekçi Hasan ve Şevki Beyler olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyor. 2024 yılının ülkemize ve milletimize sağlık, başarı ve mutluluk, bölgemize ve dünyaya ise daha fazla barış, huzur ve istikrar getirmesi temennisiyle asil milletimizin yeni yılını en içten dileklerimizle şimdiden kutluyoruz.